Yukarıdaki verilere göre kesik koninin hacmi kaç santimetre küptür? Kesik dik koninin yanal ayrıtlarını uzattığımızda tam bir dik koni olur. T O bir A dik üçgeni ile T O iki B dik üçgeni birbirlerine benzerdirler. Benzerlik oranı üç bölü altı yani bir bölü iki olduğundan T A A B'ye eşit olmalıdır. Burada üç dört beş özel dik üçgeni oluşacaktır. Bu uzunluk dört ise O bir O iki uzunluğu da dört santimetre olmalıdır. Kesik koninin hacmi büyük koninin hacminden üst taraftaki küçük koninin hacmini çıkartarak elde edilir. Kesik koninin hacmi büyük koninin hacminden yani pi çarpı altının karesi çarpı sekiz bölü üç ifadesi büyük koninin hacmini verir. Koninin hacmi taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtür. O halde eksi diyoruz. Yukarıdakini de pi çarpı üçün karesi çarpı dört bölü üç ifadesini düzenlersek otuz altı bölü üç on iki olduğundan sekiz çarpı on iki doksan altı pi yapar. Eksi üçler giderse üç kere dört on iki pi olur. Buradan da cevabımız seksen dört pi santimetre küp olmalıdır. Cevap E seçeneğidir.